Bıraktım geldim. Adımı aldılar. Demişti anam bana. Kaldırdım dünyayı. Yapalım bunu. Bas. Kalmışım gecenin başına, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışına. Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm.
Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç on dokuz Mayıs'ta söz vermişti. O sözünü tuttu. Maltepe Gençlik Konserleri Eypio'nun unutulmaz performansıyla başladı.
Giden gider kalan bizim, bir mutlu et yalan bizim. Bir sor soruştur diyor da hep yeter kalan sizin. Diktin kalbe bayrak, o şimdi olmuş elbezi. İntihar komandosuyla dans, bu nasıl bir fantazi?
Yani biz e, başkanımız söylediğinde inanmamıştık yani olur diye. Ama oldu. <laughs> Çok büyük bir şans diyebilirim.
İyi ki ne yapmışlar konseri, çünkü ben hiç hayatımda konsere gelmemiştim ve çok güzel konser şarkıları var.
İnsanlar balkondan konser izliyorlar. Yani bu imkanı kimse sağlayamaz bence.
Konuştum en derinden, üç gün var, üç gün yok, çizerler her şekil.
Yani hayata güzel zevkler lazım. Yasaklarla, insanları baskıyla, yıldırarak, sıktırarak bir yerlere gelemeyiz. En azından böyle güzel mutlu anları beraber paylaşmak gerektiğini düşünüyorum ben. Burada şimdi her kitleden birbirini tanıyan tanımayan bütün insanlar bir araya geliyor. Bunalımlarını atıyor, sıkıntılarını atıyor. En azından geçirdiğimiz bu sıkıntılı günlerde bir nebze de olsa bize destek oluyor.
Şimdi sadece sizde, sadece lütfen. Evet, yes. Zümrüt Evler, harikasınız. Sizi çok seviyorum.